Merhaba arkadaşlar, ben Tayyip Muslu. Muslu.net için çektiğim videolara devam etmekteyiz. Bu derste Visual Studio'da C# ile kullanıcı girişi yapacağız. Visual Studio'yu başlatıyorum. Form Application'da çalışacağız arkadaşlar. Evet, yeni bir form açıyorum. Kullanıcı girişi. Evet, okey. Şu anda yeni form başlatılıyor. Form 1. Evet. Hemen form 1'e iki tane text box. Bir, bu ikinci text box. Bir tane buton gönderiyorum. Butonun ismini giriş yapalım. Name değerini ise giriş yapalım. Bu kullanıcı adımız olsun. Şuna bir labelle belirtelim. Kullanıcı adı diyelim. Oh, pardon. Kullanıcı. Bu name değeri. Labelleyelim. Evet. Kullanıcı adı. Şunu kopyalayalım hemen. Buraya da şifre. Şöyle güzelce bir hizaya çekelim. Formumuzu da küçültelim. Formumuzun ismini kullanıcı girişi yapıyorum. Yapıyorum. Evet. Şimdiki hemen giriş butonuyla başlıyoruz. Öncelikle text box'lardaki verileri kontrol edelim. Boş mu, dolu mu? Eğer boşsa hata verdirelim. Hemen bunu yapıyorum öncelikle. If diyorum. Text box'ları da önce bir kullanıcı adı atayalım ki rahat çalışalım. Buna kullanıcı diyelim. Kullanıcı. Şifreye de şifre diyelim. Şifre.text, kullanıcı.test olarak kullanalım. Kullanıcı.text boş değilse ve şifre.text boş değilse, yani ikisi de doluysa oradaki kodlar çalışacak. Yanlışsa buradaki kodlar çalışacak. Message box'ta hata mesajı verdirelim. Hata diyelim. Kullanıcı adı veya şifre girilmedi. Hata. Evet. Hemen bunu deneyelim.
Bir tanesini dolduruyorum. Yine hata veriyor. İkisini doldurduğum zaman hata gelmez. Şimdi kodlara geçiyoruz. Şimdi kullanıcı adını ve şifremizi şurada biz yukarıda belirtelim. String kul diyelim. Kullanıcı admin olsun. String diyelim. Sif diyelim. Şifremiz de 1234 olsun. Şimdi bunları belirledik. Text box'larımız boş değilse kodumuz, buradaki kodumuz çalışacaktı. Buraya şimdi if diyorum. Kul diyor. Kullanıcı nokta text eşit eşitse, yani eşitse sistemdeki kullanıcımıza kullanıcı adı doğru girildi. Değilse kullanıcı adı yanlış girildi. Buradaki message box'ta kullanıcı adı yanlış girildi diyelim. Hata, kullanıcı adı yanlış girildi. Hata. Kullanıcı adımız doğruysa şimdi şifremizi kontrol edelim. Kullanıcımız doğru, şifremiz ise şifre.text doğruysa, yani şifre eşitse şifre doğru girildi, değilse yanlış girildi. Else de değilse anlamında. Şunu kopyalıyorum. Şifre yanlış girildi diyelim. Şifre yanlış girildi, hata. Eğer ikisi de doğruysa şifremiz doğru girildi demektir. Messagebox.show kullanıcı girişi başarıyla yapılmıştır diyelim. Bilgilendirme diyelim. Tamam. Messagebox buton OK olsun. Messagebox icon ise information, bilgi olsun. Aynısı için aşağıdakileri de hata yaptıralım. Messagebox buton OK olsun. İkonu ise error olsun. Hata ikonu. Şimdi aşağısına kopyalıyorum. Şuraya da kopyalayalım. Hemen deneyelim kodumuzu. Kullanıcı adını gene boş giriyorum. Hatamızı verdi. Admin diyorum. Kullanıcı adı veya şifre girmek. Tabi gene boş olduğu için sallıyorum şu an. 1 yazdım. Şifre yanlış girildi dedi. Kullanıcımız var. 1 2 3 4 dedim. Başarıyla yapılmıştır. Şimdi şu 1 2 3 4'ü de göstermeyelim. Biz bunu nasıl gizliyoruz? Password char özelliği var. Bakın burada. Buna yıldız koyuyorum. Hemen çalıştırıyorum tekrardan. Admin diyorum. 1 2 3 4 diyorum. Bakın gördünüz mü? Gizledi. Giriş. C# ile giriş işlemi bu kadar. Bu kodları veri tabanından çekerek falan değiştirebilirsiniz. Kendinize göre düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. İyi günler diliyorum.